Günaydın, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler çok iyiyiz, şükür olsun. Burada görüyorsunuz e, eriğim var, komposto yapıyorum. Bir taraftan da kahvaltı hazırlıyoruz arkadaşlar. Şurada kızım patates kızartması yapacak. Olmazsa olmazımız. Biz kahvaltımıza e, devam edelim hazırlamaya. Sonra yine görüşürüz.
Mutfağımı temizledim şükür. Şöyle e, yıkanacakları yıkadım. Ocağın ızgaralarını da yıkadım. Şöyle tezgahımı falan güzel sildim, yıkadım. Aspiratörün de bir kısmını sildim şöyle. Zaten daha yeni e, temizlemiştim. Mutfak dolaplarını falan silmiştim, göstermemiştim size. Burada kompostom var. Şöyle. Bunu da süzeceğim. Biraz soğusun, süzeceğim onu. Şimdi işlerim benim çok. E, şu halıyı kaldıracağım. Buradan e, artık e, halılarımı falan sereceğim. Şuraya falan. Her yere halılarımı sereceğim. Başlamam gerekiyor temizliğe. O zaman temizlikte görüşürüz. Evet canlarım, dün akşam koltukları yıkadık. Şöyle mis gibi oldu. Sağ olsun arkadaşımdan e, makinesini aldım. Halı yıkama makinesini. Çok kirlenmişti. Örtü kullanıyorum ben ama yine de çok kirlenmiş. E, örtüyü de mecbur kullanıyorum. Aslında hiç sevmiyorum. Şu koltukları da yıkadık böyle. Çok güzel oldu. Şu kısımları hepten kararmıştı. Şöyle kurusun diye böyle açık e, bıraktım. Bayağı kurumuşlar akşamdan beri. Şimdi ben sadece bir süpüreceğim. Dün akşam zaten her yeri e, dipten doğru her yeri süpürdük, sildik. E, halılarını sermemiştim. Şimdi sadece e, süpüreceğim. Daha sonra halısını sereceğim. Görüşürüz.
Sonunda halımı serebildim. Şöyle göstereyim size. Koltuklarımı yine açacağım. Tam kurumamışlar çünkü. Halıyı koymak için e, ko-, e, topladım koltukları. Minderlerim olmazsa olmazlarım. Şöyle görüyorsunuz iki tane. Buradaki makinemi e, bir türlü yer bulamadım. Yer yok. Mecbur buraya koymak zorundayım. Burada da aynı şekilde vitrinim var. Büfem var küçük. Böyle oldu. Şöyle. Temiz temiz oldu. İçim çok ferahladı. Camlarımı daha yeni silmiştim zaten. Ee, bayrama sileceğim camlarımı. Camlarım temiz çünkü. Buradan da karanlık gösteriyor. Böyle. Hay Allah. Şöyle. Bakayım diğer taraftan olacak mı? Şöyle çekeyim. Biraz daha iyi gibi sanki. Evet. Şöyle. Burası bitti. Diğer taraflara geçelim şimdi.
İşleri biraz kolayladık, bitirdik. Şimdi yemek hazırlıyorum. Dünden yemeklerim vardı, onları ısıtıyorum. Çocukların karnı acıkmış. Bulgur pilavı var sebzeli ve yanına da taze fasulye yaptım. Bahçemden de birkaç e, bamya toplamıştım. Bu da ısınmış herhalde. Kapatayım altını. Biz de yemeğimizi yiyelim. Birazdan da oğlum karateye gidecek. Karateye götüreceğim. Evet, bunun altını kapattım. Tamam. Pilav da ısıtmıştır herhalde. Dumanı çıkıyor üstünde. Malzemenin. Bayağı yorulduk. Şöyle. Yemekleri hazırladım. Şöyle taze fasulye ve e, bulgur pilavı. Burada domatesimiz var. Şöyle bize afiyet şifa olsun.
Herkese tekrardan merhabalar. Biz evde işlerimizi bitirdik. Şimdi markete gidiyoruz. Geldik zaten markete de. Akşama lokma tatlısı yapacağım. Ee, bir klasik olandan yapacağım, şerbetliden. Bir de kardeşim çikolatalı istedi. Onu yapacağım. Şu an arabayı park ediyoruz. Tamam. Al anne. Biz eve geldik. E, kahve yapalım dedik. Ama bir cezvede şimdi iki tane iki türlü kahve yapacağız. Annem sade içiyor, ona sade yapacağım. <laughs> Bana da şekerli yapacağım. E, ilk önce iki fincan suyu zaten koydum. İki tatlı kaşığı kahveyle. İlk önce bunları pişireceğim. Ondan sonra anneminkini koyacağım fincana. Ondan sonra şeyde kalan, e, cezvede kalana da şeker koyup bir daha yapacağım.
Evet. Şimdi oldu bu. Sade olanını.
Döküyoruz.
Evet.
Elimize dökmedi.
Aynen.
Ben bir kere döktüm çünkü.
Ay.
Evet, şimdi şekerini koyacağız.
Şimdi şeker.
<laughs> Ben bol şekerli içerim. İçemem sade.
O kadar da bol şekerli iyi değil ki annem ya.
Ay sıcak, daha karıştıramıyorum da çay kaşığıyla. Tatlı kaşığı alsaydım keşke.
Hı, ben sana diyecektim. Demedim.
Bir daha açıyoruz. Bu bir daha pişiyor.
Evet.
Dur bakayım.
Oldu. Tamam.
Ay, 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 sakın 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 sakın. Şuna.
Ne güzel kabarıyor. Çok hoşuma gidiyor benim bu kabarması. <laughs>
Rahatlatıcı video gibi.
Hı hı.
Hı. Tamam, ay bu az olmuş ya.
Evet. Önemli. Ay ben şeker. Yok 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 yok.
Aa, bunda şeker var.
Ben o şekerli olsun.
Neyse.
Ben de şimdi fark ettim. Önemli değil.
Şimdi bunların yanlarına da aldığımız lokmalardan koyalım. Bulabilirsem koyacağım.
Evet, biz geldik arkadaşlar. Dediğimiz gibi kahvemizi içiyoruz bir taraftan şöyle. Öyle de yorulmuşum ki kaldım böyle. Kızım açtı bir taraftan öyle videoyu. Aldıklarımızı göstereyim ben. Şöyle eşime çorap aldım. Ee, kızım <clears throat> kahvenin yanına lokum istedi. Ondan aldık. Bir tane küçük yoğurt aldım. Ee, süt mayalayacağım. Şunlardan, eti puflardan dört tane aldık. Şöyle bir tanesi. Heh.
Burada.
Diğerinden dört, bundan da dört tane. Şu kahvelerden üçü bir arada. Şunlardan dört tane aldım.
Fındık aromalı çok güzel oluyor.
Aynen. Bir de sade olan. Sade olan benim.
Anneme o da.
Bunlardan da dört tane. Şurada haşhaş ezmesi aldım. Bundan lokum, lokma, lokum yapacağım.
Lokmayı ben yapacağım.
Lokmayı sen yapacaksın. Lokumu ben yapacağım.
Yalnız ikisi de tatlı olacak.
Ama şimdi tabii yok, hayır, hemen yapmayacağım.
<laughs> Ne zaman yapacağım? Yarın mı yap?
Daha sonra bir yarın yarından sonra öyle bir şey yaparım artık.
Yarın yap, yarın yap, yarın yap.
Hı hı.
Canım istediğinde bak.
Aynen.
Bundan o, o şeyden yapalım. üç iki birden yapalım.
Tamam. Ve krem aldık. <laughs> Benim de elim orada.
Evet, krema.
Bir de çikolata. Ee, kardeşime çikolatalı istedi. O yüzden aldık. Da beyaz çikolata bulamadım.
Lokmayı çikolatalı. Lokmayı çikolatalı yapacaksın değil mi?
Hmm, kremayla içini yapacağım işte.
Ha.
Ama yetmez bu zaten. Ben normal de yapacağım. Şerbetli de yapacağım.
Şerbetini ayarlayalım o zaman hemen.
Evet. Babamın gelmesine az kaldı. Zaten kırk beş dakika onun mayalanması.
Hı hı. Burada çikolata sosu aldık bir tane.
Yarım
Bir de maden suyu. Bayağıdan bir maden suyu almadık. Şöyle altılı maden suyu aldık. Evet, bugün de böyle bitiyor inşallah hayırlısıyla.
bu su da çok güzelmiş.
Su mu? Evet, su. Kahvenin yanındaki su da e, maydanoz, limon ve tarçın var içerisinde.
Bir de salatalık.
Başka ne koydun? Salatalık koydun değil mi? Hı hı.
<laughs> Aromalı.
Evet, aynen. Ben bazen e, yapıyorum böyle, güzel oluyor. Seviyorum içmeyi. Orada şişeyi, sürahiyi ayarladım. Bir sürahiyi bitirdim. Bir de bugün yarım sürahi içmişim. Ama yine ayrıyeten içtim oralarda. Aralarda içtim. Bayağı içtim yani. Öyle.
Şerbetini ne kadardan yapayım ben onu? Yarım tarif yapacağım ya.
O e, tarifin yarısı mı o yoksa tamamı mı oradaki?
Yarısı yarısı. Ben onu kendimize göre ayarladıydım da yazdıydım.
Ha.
Onu da ben tarifleri yazıyorum, buzdolabına yapıştırıyorum ama adı yok. Ne olduğunun adı yok.
Evet.
Bir sürü tarif var ama ne olduğunu <laughs> bilmiyoruz.
O yapınca belli olur işte. Çıkar ortaya.
Evet.
Ay Allah'ım.
Onun şerbetini unutmadım.
Bugün bayağı bir işler yaptık arkadaşlar. Halılarımızı serdik hayırlısıyla. Ee, ondan sonra tuvaletin duvarlarını falan olduğu gibi yıkadım. Ee, banyonun her tarafını güzel yıkadım. <laughs> Bu arada götürüyor. <laughs> Bitecek bu lokum, lokumlar. Benim kız götürüyor bunu.
Şeker koydum ama hala şekersiz bu ya. Aman.
<laughs> Ondan sonra başka ne yaptık? Evet, vitrinin üstünü dolu, e, şeysini sildim. Üst tarafını sildim vitrinin. Gardırobun aynı şekilde.
Bu
Geçen gün kızım gardırobu falan temizlemişti. Üstünü silememişti. Ee, ben onu sildim. Başka dün akşam avizeler falan silindi zaten. Onları sildin sen.
biz dün akşam, dün akşam temizlik yaptığım için ben dipten annemler koltukları yıkarken annemle babam koltukları yıkıyordu.
Bayağı işimizi bitirdik yani.
Ben de evi dipten yine temizledim. Yatakları falan çektim ettim.
Ay vallahi.
Süpürdüm, sildim. Ee, bugün de o yüzden sadece halılarını sererken süpürdük. Başka bir şey yapmadık.
Aynen. İyi oldu ama dün akşam yaptığımız öyle kızım.
Hı hı.
Yoksa bugün bitmezdi.
Annem tuvaleti banyoyu yaptı. Evet, bugün bugün baksana bu saat oldu.
Bugün, tuvalet banyo. Hı hı.
Anca bitti.
Aynen. Yarın da vitrinin içerisini e, çıkartırız. Onları güzel, e, hatta örtülerini falan atarız makineye. Hayırlısıyla inşallah.
O şerbeti bana söylesene.
Bakalım. Şerbeti
Hı.
nasıl?
O koyu olacak, soğuk olacak.
Tabii tabii aynen. Aha.
Bir de ben bir keresinde şerbetle yağ aynı kevgirle aldıydım da şey olmuştu ya. Şekeri yapışmıştı.
Hı hı. Öyle yapmayalım. Ayrı ayrı.
Hı hı. İki tane kevgir var ya, ayrı ayrı şey yapalım.
Hı hı. Kepçeleri ayrı ayrı koyalım, öyle olmaz. Öyle yaparız. Biz kahvemizi içmeye devam edelim. Sonra yine görüşürüz.
Ben lokmamın hamurunu hazırlıyorum. Ee, burada iki su bardağı un, yarım çay kaşığı tuz, yarım yemek kaşığı şeker, e, yarım paket instant maya, bir de bir su bardağı su, ayrıca bir de çeyrek su bardağı su. Bunlar ılık olacak. Şimdi bunu, bunları iyice böyle karıştırıyorum. Ondan sonra mayalanmaya bırakacağım bunu. kırk beş dakika falan mayalanmasını bekleyeceğim. Ee, şerbetine de üç su bardağı suya üç su bardağı şeker koydum. Evet, hamuru böyle oldu. Şimdi bunu mayalanmaya bırakacağım. Bu dört kişilik bir aile için çok bile. Yani ama bunu isteğe göre e, şey yapabilirsiniz. Tam tarifi yapabilirsiniz. Zaten açıklamalar kısmına da yazarız tam tarifini. Bu şimdi böyle oldu. Bunu kırk beş dakika boyunca mayalanmaya bırak, bırakacağım. Ondan sonra kızgın yağ bir tane tatlı kaşığıyla koyacağım.
Evet. Burada lokma, e, lokmamız hazır. E, şu ortadakiler çikolatalı, kenardakiler e, şerbetli. Bugünlük de bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki e, vloglarda.
Anne. Anne. Şey, kanalını ben diyebilir miyim?
Tamam söyle hadi.
Diğer, diğer vloglarda görüş, görüş, ay, ay <laughs> özür dilerim arkadaşlar ya. <laughs> Ay, dilim tutuştu.
Tutuştu. Tamam tamam. Söyle şimdi.
Sonraki vloglarda görüş, görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve ve yorum yazmayı bırakmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz.